Herkese merhaba. Bugün anneme gidiyorum ve kardeşlerim benden pankek istedi ve ben de pankek yapmaya karar verdim. Ve hemen size içinde neler var onları anlatıyorum malzemeler olarak. iki yemek kaşığı şekerim var. iki su bardağım, bu iki yüz milimlik bir bardak. Unum var. iki su bardağı sütüm var. iki yumurtam var. Şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı var. Zeytinyağı diyorum, ayçiçek yağım var. Ağzım alışmış hep zeytinyağı demeye. Ayçiçeklere bile zeytinyağı diyorum. Vanilya ve kabartma tozum var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle iki yumurta ve şekerimi güzelce çırpacağım. Kabıma iki tane yumurtamı kırdım. İçine hemen şekerimi ilave ediyorum ve bunları güzelce çırpıyorum. Mikser yardımıyla yumurta ve şekerimi çırptıktan sonra diğer malzemeleri atacağım. Ama ben şimdi bu etapta e, ses olmasın diye çalıştırmıyorum mikserimi. Bu aşamayı geçiyorum. Size de şöyle göstermek istiyorum. İyice beyazıyla sarısı birbirine karıştı. Şöyle güzel bir kıvam aldı. Şimdi içine sıvı yağımı, sütümü ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Sıvılarını karıştırdım. Şimdi unumu ve kabartma tozu, vanilyamı elekten geçiriyorum. Onları da malzemelerimin içine karıştırıyorum. Kabartma tozumu ekledim. Vanilyamı ekliyorum. Şimdi güzelce elekten geçiriyorum. Unumuzu malzememize karıştırıyoruz. İlk önce şöyle bir karıştıralım ki unlar sağa sola saçılmasın. Bu kıvam birazcık e, sulu oldu. Şimdi ben ona yarım bardak daha un ilave edeceğim. Gerekirse üç bardak. Kıvamını bulana kadar bu şekilde yapacağım. Tekrar un eledim biraz. Şu iki bardağımın yarısını dökeceğim. Diğer yarısını da sonra dökeceğim. üç bardak e, un koymuş oldum arkadaşlar. Şimdi ben bir kaşık daha şeker attım içine. Çünkü şeker oranım birazcık e, un fazlalaştığı için şeker oranı, oranı az gelecektir. Onu da ilave ettim. Şimdi tekrar iyice karıştırıyorum ve tava aşamasına geçeceğiz. Kıvamın nasıl olması gerektiğini şöyle size gösteriyorum. Biraz ağır akışlı olması lazım. Bakın bayağı bir koyu oldu. Bu kıvam iyidir. Şimdi tavamızı orta ateşte, yani çok e, hızlı ateşte olmayacak, yavaş ateşte bunları güzelce pankeklerimizi kızartıyoruz. Tavamız güzelce ısındı. Şimdi pankeklerimizi döküyoruz.
Şimdi altları güzelce sarı bir hal alana kadar, üstü kabarcık olana kadar pankeklerimizi kızartıyoruz. Pankeklerimizin üstü gördüğünüz gibi kabarcık kabarcık oldu. Şimdi hemen altını çeviriyoruz. Hmm, gel buraya, inatlaşma benimle. Böyle altı şey olacak, sarı olacak. Şimdi hepsini bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Pankekinizi böyle kızartırken dediğim gibi yani yüksek ateş olmuyor. Kısık ateşten birazcık yukarıda, yani yavaş yavaş pişmesini sağlayın. Size pankeklerimin alt kısmını da göstermek istiyorum. Yani üstü kızarıyor. Altı da bu şekilde kızarıyor. Bazıları tabii daha farklı kızarabilir. Oo, buna yanmış bile, hemencecik alıyorum. Gayet güzel kabardı. Ee, arkadaşlar pankeklerinizin hamuru ince olmasın. Yani kalın bir hamur olursa böyle kabarıyor. İnce hamurlarda kabarmıyor. Ununun, kabartma tozunun e, kalitesine göre değişiyor tabii. Bazen hiç kabarmayabilir. E, benim bazen başıma geldi çünkü hiç kabarmadı oldu. E, böyle şeylerde de hiç endişelenmeyin. Eliniz e, alışır. İlk yapıyorsanız şayet yavaş yavaş eliniz o koyuluğa alışır. İnce bir e, hamur olmasın yeter. Koyu olsun. Koyu olursa daha güzel kabarıyor. Böyle üstü zaten kabarcık oluyor biraz. Hemen çeviriyoruz. Fazla şey olmasın, pişmesin. Ben e, bayağı bir pankek yaptım. Kalabalık bir aileyiz. Anca yeter. E, siz bu ölçülerin daha yarısını kullanaraktan e, kendinizce yani beş on tane de yapabilirsiniz.
Ben tadına baktım. Gayet lezzetli oldu. Şeker oranı da gayet kıvamında. E, İsterseniz siz üzerine çikolata sos koyabilirsiniz, reçel koyabilirsiniz. E, ben karamel sos e, kullandım. Tercih size bağlı. Arasına meyveler koyaraktan tüketebilirsiniz. Bir videomun daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayım. E, kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.